Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vize sürecimle alakalı bir video çekeyim dedim. Nasıl aldım vizeyi, ne zaman aldım, nasıl aldım? Onunla alakalı birkaç arkadaş soru sormuş yorumlarda. Şimdi ben otuz bir Mart günü İstanbul'da randevum vardı saat dokuz buçukta. Emirhan'ın da saat dokuz çeyrekteydi. Biz işimizi garantiye almak için, bayağı garantiye almak için saat beş buçukta İstanbul Konsolosluğu'nun önündeydik. Biz Ankara'dan geliyoruz. Daha sonra orada işte bekledik. Sonra sıraya giren insanları falan görmeye başladık. Konsolosluğun önünde randevu saati yaklaşan insanlar sıraya girmeye başlıyor. Biz tabii onu bilmiyorduk. Biz de sıraya girdik. Dedik ki erkenden alalım gidelim. Ondan sonra sırada işte insanlar konuşurken dinledik. Kimisi dedi işte benim sekizde dedik. Birisi diyor sekiz çeyrekte. Bize sordular. Biz de hiç çaktırmadan bizim de sekiz çeyrekte dedik. Ondan sonra sıradan çıktık böyle. Orada böyle iki üç tane küçük kafe tarzı yerler var. Orada oturduk biraz. Şunu önermem. Çok erken gitmenizi önermem çünkü biraz daha fazla heyecan oluyor. Çünkü bekledikçe insan sürekli olasılıkları düşünüyor. Böyle olursa ne olur, şöyle olursa ne olur. Çıkan insanları görüyorsunuz. Ve bu yıl bildiğiniz gibi ret oranları çok çok yüksek geçen seneye göre. O yüzden çok erken gitmenizi önermem. Yaklaşık bir saat önce gitseniz bence yeterli. Daha sonra otururken saat işte dokuza yaklaşınca biz yine sekiz buçuk gibi girdik sıraya. Aslında sıraya girmenin de hiçbir mantığı yok. Çünkü şöyle oluyor. Sırada olsanız da olmasanız da orada mesela diyor ki bir tane güvenlik var. Ee, sekiz buçuk seans olanlar gelsin diyor. sekiz buçuktaki insanlar gidiyor oraya. Sırada olmasa bile yürüyen bir yandan yürüyen bir adam, bekleyen bir adam geliyor. sekiz buçukta olduğu için direkt sıra beklemeden girebiliyor içeri. Yani o sıra biraz saçma bir mevzu ama biz bilmiyorduk onu. Daha sonra dokuz çeyrekte işte ilk önce Emirhan girdi içeri. Size ilk girdiğinizde üstünüzde hiçbir şey olmaması gerekiyor. Teknolojik hiçbir alet, kemer, metal, hiçbir şey olmaması gerekiyor. Biraz daha spor giyinmiştim ben. Altımda kotum vardı ama üstümde işte bir sweatshirt. Rahat bir şekilde gitmeye özen gösterin. Mesela bazı insanlar böyle takım elbiseyle falan gelmişlerdi. Onları anlayamadım. Zaten bir iki kişiydi. Yani çok da salaş olmasın ama hem ciddi hem rahat bir şey giyebilirsiniz üstünüze. Bizim ellerimize işte böyle şeyler sürüyorlar. Ne sürdüklerini daha çözemedim ama. Neyse, ondan sonra pasaportlarınızı ve şeylerinize bakıyorlar. Bu randevu şeyleriniz doğru mu diye. Belgelerinize bakıyorlar. Daha sonra belgelerden sonra içeri giriyorsunuz. Tekrar bir güvenlik araması oluyor orada. X-ray'den geçiyorsunuz. Daha sonra asansörle ikinci kattı galiba. İkinci kat diye hatırlıyorum. İkinci kata çıkıyorsunuz. Orada bir sıra karşılıyor sizi. O sıraya giriyorsunuz bu sefer de. O sırada belki hangi belgelerinizi hazırlamanız gerektiğinizi size söylüyorlar zaten. O belgeleri hazırlıyorsunuz. O sıra bittikten sonra bir kapı var. Kilitli bir kapı. Orayı sadece beşer kişi beşer kişi alıyor mesela içeri. O kapıyı açıyorlar.
Ondan sonra o kapıyı açtıktan sonra içeri <laughs> girdiğinizde pasaport kontrolü tekrar yapılıyor. Ve, e, orada sizin kapalı zarflarınızı orada açıyorlar diye hatırlıyorum. Sonra ihtiyacınız olanları size tekrar veriyorlar ve siz tekrar bu bilgisayara işlenecek olan yere gidiyorsunuz. İlk adım, oraya zaten adım adım yazmışlar. Birinci, ikinci, üçüncü diye. Birinci adımda pasaport kontrolünüzü veriyorsunuz. İkinci adımda size verdikleri kağıtları veriyorsunuz onlara. Tabii bunlar için her biri için tekrar sıra var. En büyük sıra da en az yavaş, en yani yavaş <laughs> ilerlediği için interview'de oluyor. Interview sırasındayken ben o kadar video izledim, o kadar yapmayacağım, yapmayacağım dedim. İnsanları dinlemeyeceğim dedim. Ne konuştuklarını istemsizce dinliyorsunuz. Öyle bir şey olmuyor. Ne soruyorlar? Mesela bana gelse o soru, o çok rahat dediklerim de oldu. Bu bana sorduğunda dedim, hiç düşünmemiştim ben böyle bir soru. Her soruyu cevaplayabileceğimi biliyordum ama o anki psikolojime ne olacağını böyle göz bilemiyordum yani. Daha sonra interview sırasında Emirhan'ı gördüm. İşte aramızda yaklaşık bir yirmi beş otuz kişi vardı. Bir kadına girdi. Ee, sarı saçlı, gözlüklü bir kadındı. Ben o kadın hakkında hiçbir bilgim yoktu. Sadece tek bildiğim Emirhan'ın ondan onay aldığıydı. Çıkarken çünkü bana onay aldığını gö-, söyledi. Ben de tamam dedim. Bekliyorum böyle. Sol tarafta bir adam vardı. Bir kıza red verdi ama red verme nedenini hiç anlayamadım. Kızın ortalaması iki idi. Daha önce on dokuz yirmi ülkeye gitmiş. İlk defa Work and Travel'a gidecek. Kıza red verdi ve her interview üç dakika sürüyorsa o adamınki beş dakika altı dakika sürüyordu. Onu anlayamadım. O yüzden inşallah ona gitmem diye içimden <laughs> düşünüyordum. Daha sonra sıra yavaş yavaş bana gelmeye başladı ve o sırada sadece, e, o adamın önü boştu. Tam bana sıra geldiğinde. Ben gitmedim böyle. Bir iki saniye bekledim. Tam çünkü o daha boşaldı. Oradan buraya gel-, gelene kadar benim bekleyebiliyorum yani. O direkt koşmam gerekmiyor. O sırada o kadının, Emirhan'ın onay aldığı kadının önü de boşaldı. O daha yakın olduğu için direkt ona gittim ve derin bir böyle oh çektim dedim. Hallettik artık dedim. Daha <laughs> interview'a hiç girmeden. Sonra kadınla işte maskemi çıkarabileceğim, çıkarabilir miyim diye sordum. O da dedi umurumda değil, istersen çıkar istersen çıkarma dedi. Bu bana bir yeşil ışık gibi bir şey geldi. Çünkü rahat insanlardan hoşlanıyorum ben. Böyle çok otoriter, çok böyle şey yapan insanlarla pek anlaşamıyorum. Sonra kadın bana ilk olarak işte ortalamamı sordu. Ortalamamı yanlış söylemişim ben. Çünkü bana C P U sordu. C G P U'yu mu söylemem gerekiyormuş? Öyle bir şey dedi. Kadın kendisi yanlış söyledi ama yani benim öbür ortalamam daha güzeldi. Düşük olan ortalamayı söyledim onu sorduğu için. Bana şöyle kağıtı yere koyup baktı böyle.
Burada bu yazmıyor dedi. Diğer ortalama da aklımda olduğu için onu söyledim. Bu daha yüksek, bu daha güzel, neden bunu söylemedin dedi bana. Elenmeye mi çalışıyorsun dedi. Ben de dedim hayır dedim, ben öyle dediğinizi sandım dedim. O da tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Daha sonra babamın işini sordu. Babamın işini söyledim. Sonra aynı soruyu bu mu diyerek onaylatmamı istedi. Orada sizin büyük ihtimal İngilizcenizi ölçüyor. Benim dediklerimi anlayabiliyor mu yoksa sadece ezberleyip mi gelmiş diye. Ve şunu kesinlikle yapmayın. Size bir soru sorduğunda mesela nerede okuyorsunuz dediğinde ben Ankara'da okuyorum, şu okulda okuyorum, bölümüm şu, şu sene sonra mezun olacağım, şu an şu sınıftayım, hazırlık okudum. Bu bilgilere sakın girmeyin. Size ne sorduysa o soruyu detaylı bir şekilde anlatabilirsiniz ama gereksiz bilgiler lütfen anlatmayın. Çünkü benim yanımdaki kadına giren bir kız sırf bu yüzden ret yedi. Yani kıza sordu, kız böyle böyle söyledi. İkinci kez böyle başka bir soruda yine böyle açıklayıcı konuşunca kıza dedi ki ezberlediğini düşünmeye başlıyorum dedi. Lütfen dedi sadece sorduğum soruya cevap ver dedi. Yani onu duymak bile insanı o şartlarda o kadar kötü etkiler ki. Nerede çalışacağımı sordu. Dedim ben de işte Ice Cream Shop'ta çalışacağım dedim. Ne yapacaksın belli mi dedi. Belli dedim. Bu işte Ice Cream Seller olacağım falan. Daha sonra dedi Ice Cream'i çok mu seviyorsun dedi. Ben de dedim evet dedim. Sonra yazın çok fazla yememeye çalış dedi. Bunu dediği an yani daha üçüncü soruda falan ben direkt artık dedim aldım. Büyük ihtimal aldım dedim. Ama interview bitmedi. Daha önce işte Amerika'da bulundun mu dedi. Hayır dedim. Daha önce yurt dışına çıktın mı dedi. Hayır dedim. Ondan sonra tamam dedi. Her şeyi halletti. Tam diyecek, e, tek çocuk musun diye sordu bana. Ben de dedim evet tek çocuğum dedim. Benim kızım da tek çocuk dedi. Ondan sonra ben de güzel dedim. Sizce güzel mi dedim. Ben de dedi ben bilemem dedi. Kızıma sorman lazım onu dedi. Çünkü dedi benim dedi altı tane abim var dedi. <laughs> Ben de orada bir şaşırdım. altı tane abisi varmış falan diye. Yani sohbet havasına döndü oradan sonra. Ondan sonra ben de dedim sizce nasıl dedim. Siz hangisini tercih edersiniz dedim. O da dedi ben memnunum dedi. Kızım da memnun gözüküyor dedi. Bu da hallettikten sonra en son ha en son onay kağıdını eline aldı. Aşağıdan verdi. Sonra hafif böyle geri çekip bana dedi ki daha önce Meksika'da bulundun mu dedi. Yani burada tekrar ilk başta söylediğim gibi sizin İngilizcenizi ölçmek için yapıyorlar bunu. Ben de dedim hayır bulunmadım dedim. Daha önce hiç yurt dışında bulunmadım diye tekrarladım bunu. Çünkü ben daha önce söylemiştim yurt dışında bulunmadım diye. Bana neden tekrar Meksika'yı soruyorsun ki? Söyledim. O da tekrar alttan gülümseyerek verdi bana. Galiba benim anladığımı o da anladı. Dedim ben de aldım dedim. Güzel bir şekilde gittim aşağıya. Elimde böyle sallayarak. Böyle sürdü. Yaklaşık iki saat falan sürdü galiba. Sıralarda çok bekledik. Çok yoğun bir gündü. otuz Mart benim doğum günümdü. otuz bir Mart'ta da vizemi alarak en güzel doğum günü hediyemi almış oldum.
Benim vize sürecim bu şekildeydi. Yani ekstra başka bir atladığım bir yer varsa lütfen yazın. Cevap vermeye çalışacağım hepsine. Bu kadar. Yeni videolar da geliyor. Şu an benim kaçıncı haftamdayım? Üç buçuk hafta oldu ya da dört hafta oldu. Bugün yine bir video editlemesi yapılacak. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.